Merhaba arkadaşlar. Vestel Smart TV'lerde kanal silmeme bir problem var arkadaşlar. Bunu nasıl çözülür size detaylı bir şekilde bilgi vereceğim. Menü tuşuna tıklıyorum. Bir kanal listesine gidelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar OK tuşuna tıklayalım. Arkadaşlar herhangi bir silme veya kaldır yok burada. Buradan çıkış yapalım. Kuruluma gelelim arkadaşlar. Kurulumu bulalım. Tıklayalım. Bu da TKGS arkadaşlar, kurulumuna tıklayalım. Tıkladıktan sonra çalışma şekli arkadaşlar burada otomatik, bunu kapalı bir şekilde yapalım. Evet, kapalı. Tık OK tuşuna tıklayalım. Çıkış yapalım gene. Kanal listesine gidelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sorun düzeldi. Bu da TKGS arkadaşlar, oradaki ayarları kapattıktan sonra kanallarımızı silebiliriz ve taşıyabiliriz. Bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız yorum yazarak size yardımcı oluruz. Şimdiden teşekkürler.